Balığın sağlığımız için ne kadar değerli bir besin olduğunu hepimiz biliyoruz. Omega-3, yağ asitleri, yüksek kaliteli protein, D vitamini ve iyot içeriğiyle balık, kalp sağlığınızı koruyan, beyin fonksiyonlarınızı güçlendiren ve bağışıklığınızı destekleyen mucizevi bir besindir. Ancak şunu bilmelisiniz. Balık her besinle uyumlu değildir. Yanlış bir gıdayla beraber tükettiğinizde balığın tüm faydalarını sıfırlamakla kalmaz, vücudunuza zarar da verebilirsiniz. Kendinize bir iyilik yapın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ayrıca bu tür sağlık içeriklerini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her faydalı besin gibi balık da yanlış tüketildiğinde vücutta olumsuz sonuçlar doğurabilir. Özellikle bazı gıdalarla birlikte tüketildiğinde sindirim sorunlarından bağışıklık zayıflamasına, hatta ciddi alerjik reaksiyonlara kadar uzanan sağlık problemlerine yol açabilir. Yaşınız ilerledikçe sindirim sisteminiz daha hassas olduğu için bu etkiler daha da belirgin hale gelir. Bu videoda balıkla birlikte tüketilmesi yanlış olan 3 besini paylaşacağım. Birinci besin grubumuz süt ve süt ürünleri. Balıkla süt veya yoğurt birlikte tüketildiğinde vücutta sindirim dengesini bozabilir. Bazı araştırmalarda bu ikilinin bağışıklık sistemini zayıflattığı, deri döküntülerine ve alerjik reaksiyonlara yol açtığı gösterilmiştir. Özellikle laktoz intoleransı olanlarda gaz, şişkinlik ve mide krampları daha da şiddetli hale gelebilir. Hindistan'da yapılan bir klinik çalışmada balık ve süt ürünlerini birlikte tüketen bireylerde sindirim rahatsızlıklarının %47 oranında arttığı gözlemlenmiştir. Özellikle 60 yaş üstü bireylerde bu durum bağışıklık sistemini yıpratır. İkinci besin grubumuz turunçgiller. Balık yedikten sonra hemen turunçgil tüketmek vücutta alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Balığın içerdiği bazı proteinler turunçgillerdeki asitik bileşiklerle birleştiğinde sindirimi zorlaştırır. Bu da mide yanması, reflü ve ciltte döküntü gibi sorunlara yol açabilir. 2022'de Gıda Bilimi dergisinde yayınlanan bir çalışmada balıkla turunçgil tüketen bireylerin %38'inde cilt hassasiyetleri ve sindirim sorunları rapor edilmiştir. Üçüncü sırada alkol var. Özellikle bira ve şarap. Balıkla alkol almak hem karaciğeri yorar hem de zehirlenme riskini arttırır. Çünkü balığın bazı türleri, uskumru, ton balığı gibi yüksek histamin içerir. Alkol bu histaminin etkisini katlayarak yüzde kızarma, mide bulantısı ve çarpıntıya neden olabilir. ABD'de 2021 yılında yapılan bir araştırmada balıkla alkolü sık tüketen bireylerde mide bağırsak sorunlarının %55 oranında arttığını ortaya koymuştur. Özellikle kalp ritmi düzensizlikleri ve ani tansiyon dalgalanmaları orta yaş ve üzerindeki bireylerde ciddi risk oluşturur. Peki balığı nasıl tüketmek en doğrusudur? Balığı yanında bol yeşillik, limon, zeytinyağı ve tam tahıllı besinlerle tüketmek en sağlıklı yöntemdir. Yanına ceviz, badem veya hafif sebze garnitürleri eklerseniz hem lezzet hem de besin değeri artar.
Balık tek başına mucizevi bir besin olabilir ama unutmayın ki onu neyle birlikte tükettiğiniz sağlığınız üzerinde belirleyici bir fark yaratır. Özellikle yaş ilerledikçe bu detaylara dikkat etmek çok daha önemlidir. Kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın.